beş yıldır Ego Spor bünyesinde sporcuyum. beş Avrupa şampiyonluğu, iki dünya ikinciliği, sayamadığım kadar uluslararası maçlarda birinciliklerim var. En sonunda Paris iki bin yirmi dört Paralimpik Oyunları'nda gümüş madalya kazandım.
Ben Alican Özcan. yirmi dokuz Haziran iki bin bir tarihinde Karabük'te dünyaya geldim. Şu anda Ankara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Karabük Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde spor uzmanı olarak görev yapmaktayım. iki senedir Ego Spor Kulübü bünyesinde maçlara çıkmaktayım. iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunları iki gümüş madalyalı sporcusuyum, ikincisiyim. dört Avrupa şampiyonluğum, iki dünya ikinciliğim, iki dünya üçüncülüğüm var ve sayamadığım kadar diğer diğer madalyalar var.
Ben daha önce Aski Spor bünyesindeydim. Ee, iki yıl Aski Spor bünyesinde maçlara çıktım. Ee, daha sonra Aski Spor'da tekvando branşı kapanınca ve beni başka illerden isteyen aslında hiçbir kulüp yoktu ve o zaman paralimpik sporculara bu kadar değer verilmiyordu. Ama Ego Spor benim ortada kalmamı istemedi. Zaten Büyükşehir Belediyesi bünyesindeydim. O yüzden beni bir diğer kardeş kulüp Ego Spor'a aldılar. Ego Spor'la benimle birlikte başlayan bir paralimpik serüveni oldu aslında.
Ben aslında iki senedir Ego Spor Kulübü bünyesinde yarışmalara çıkmaktayım. Ee, ondan önce başka bir kulüpteydim ama bu kulüp Ego'nun verdiği imkanları vermiyordu. Hem maddi hem manevi. Zaten paralimpik branşlar her anlamda olimpik branşlara göre bir nebze geride kaldığı için bizim bir reklamımız olmuyordu. Ama Ego Spor Kulübü bunu çok iyi yaptı. iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunları'nda Sayın Başkanımız Mansur Yavaş da bizlerin yanındaydı. Desteğini asla esirgemedi. Bizimle aynı heyecanı yaşadı. O yüzden Ego Spor Kulübü bünyesinde olmak gerçekten bizim için hem maddi hem manevi açıdan inanılmaz keyifli. Buradan tekrardan çok teşekkür ederiz. Ama Ego Spor, paralimpik sporcuların neler yaptığını diğer spor kulüplerine de göstermiş oldu. Ego Spor sayesinde aslında diğer kulüplerde paralimpik branşlar açarak diğer sporcu arkadaşlarımıza yardımcı olmaya başladı.
Her ne kadar manevi olarak bir şeyler başarmak istesek de bu işin bir de maddi boyutu var. Bir şekilde hayatımızı idame ettirmek zorundayız, geçimimizi sağlamak zorundayız. Ve kulüplerin hiçbiri maaş vermiyorlardı paralimpik sporculara ya da çok cüzi miktarlarda maaşlar veriyorlardı. Ama Ego Spor'a geldiğimizde böyle bir durumla karşılaşmadık. Hem maddi olarak kendimizi e, belli bir seviyeye getirebilecek maaşlar alıyoruz, ödüller alıyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu konuda gerçekten çok teşekkür ederiz Sayın Mansur Yavaş'a da. Desteğini göz ardı edemeyiz. Onun haricinde biz bir aile olduk artık. Uzun zamandır bu kulüpteyiz. Hepimiz birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Çok güzel destekler görüyoruz. Biz zaten birbirimizi milli takımdan tanıyorduk. Ee, milli takım arkadaşıydık ama farklı kulüplerdeydik. Ego Spor'a geçtikten sonra tabii ki antrenmanlarımız da ortak olmaya başladı. Çalışmaları birlikte yapmaya başladık. Milli takım haricinde de pek çok zaman bir arada vakit geçirmeye başladık ve bu şekilde arkadaşlığımız bir tık daha ileriye gitti diyebilirim.
Yani Ego Spor sadece beni başarıya getirmekten ziyade aynı zamanda hayatımı devam ettirebileceğim güzel insanı bulma konusunda da çok büyük yardımcı oldu. <laughs>
<laughs>
Evlilik teklifini iki bin yirmi dört Paris Paralimpik Oyunları'nda etmek nasip oldu.
Fransa'da Eyfel'in önünde evlilik teklifi edebildim.
Öncelikle hedefimiz iki bin yirmi beş yılında yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazanmak. Daha sonrasında tabii ki iki bin yirmi sekiz olimpiyatları gelecek. Ee, ikimiz de finalde yenilmiş birer sporcu olarak bunun üzüntüsünü yaşıyoruz ve pişmanlığını yaşıyoruz. O yüzden aynı üzüntüyü tekrar yaşamak istemiyoruz. Bu yüzden iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında altın madalya hedefliyoruz.
Müstakbel eşimin dediği gibi iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz iki, iki bin otuz altı ve iki bin kırk olimpiyatlarına katılıp altın madalya alıp kendime para tekvando tarihine altın harfle yazdırmak istiyorum. Spor yapmak isteyen gençlerin aslında spor yapabileceği en güzel il Ankara. Çünkü Ankara'nın desteği bariz bir şekilde ortada. Sporcunun her zaman yanındalar. Maddi, manevi olanaklar olsun, yüzme havuzları, spor tesisleri, antrenör anlamında milli takımdaki antrenörlerin yüzde doksanı Ankara'dan çıkma antrenörler. O yüzden çocuğunuz engelli olsun ya da olmasın, gözünüz kapalı, spora verin. İleride kendi geleceği adına kolunda bir altın bileziği olsun.
Ankara'da genç olmak bence çok büyük bir avantaj. Hem sporcu bir genç olmak hem de hayallerinin peşinden koşan bir genç olmak çok önemli.